Vallahi sağ olun beni kabul ettiğiniz için.
Ben herkese fal bakmam aslında. Ama sevdim seni. Senin kalbin temiz. E bir de arada Şükran Hanım var. O da eski müşterimdir.
Eksik olmayın. Vallahi çok çaresizim. Belki derdimin dermanı sizdedir. Yardım edin ne olur.
Buradan memnun ayrılmayan olmadı. Derdine derman arıyorsan tam yerindesin. Ama bunun bir karşılığı var tabii. Param var mı?
Borcum ne olacak acaba?
Senin için 50 lira. Bir de kahve var 5 lira. Ama onu senden almayacağım. Dedim ya sevdim seni. Tamam diyorsan para peşin.
50 lira çok değil mi?
Ben pazarlık etmem vallahi işine gelirse.
Yok, tamam. Şöyle buyurun.
Gerçekleri öğrenmek ağır gelir bazısına. İyi ya da kötü. Falında ne çıkarsa çıksın öğrenmek istiyor musun? Hazır mısın?
Hazırım.
Banu, hoş geldin. Okan da seninle tanışmak için sabırsızlanıyordu.
Seninle tanışmak, sana teşekkür etmek istedim Banu.
Yo, rica ederim. Dün Ayşegül yeterince teşekkür etti zaten.
Bir şey kısmet olacaksa önünde kimse duramıyor. Dün Ayşegül'le otururken Okan aradı. Kendisi daha yeni askerden geldi de.
Evet biliyorum.
Pardon, hemen geliyorum.
Bana bak kızım. Ne yaptığını biliyorum.
Ne yapmışım?
Buraya gelmeden önce dükkana uğradık. Ahmet amcanın yanında baban da vardı. Fuat'la sözlü olduğunu biliyorum.
Ne var bunda? Bunu herkes biliyor.
Ben bilmiyordum. Ayrıca Ayşegül söylemeden önce sözlüğüne kız ayarlamaya çalıştığını da bilmiyordum.
Yani şimdi şöyle. Ya sen aslında sonuca baksana.
Bakacağız. Sonuca da bakacağız zaten. Ama önce ne işler çevirdiğini anlatacaksın. Yoksa bu tuhaf durumu herkese anlatırım.
Sizden şüphelenmemek çok salakça olurdu değil mi? Hem bana yakışır mı hiç? Tabii ki birileri de sizi gözetliyordu.
Yuh be kardeşim. Yuh be.
Ozancım ya. Bence sen bu kızı düşün.
Canım ben ilişkiye tövbeliyim. Zaten sevgilimden yeni ayrıldım. Gördüğün kız da...
Fena değil be Ozancım.
Oldu olacak bir de Banu hikayesini anlat da iyice yapışsın yakamıza.
Ozancım, kusura bakmazsan Melih'le bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii ki bırakabilirim. Zaten ben çıkıyordum.
Ben geçireyim seni.
Bu ne abicim ya? Bir bizi takip ettirmediği kalmıştı ha. Derin devlet gibi vallahi. Derin gözde.
Tamam tamam, işkillendirmeyelim kızı. Hadi git sen artık.
Beni sonra ara, tamam mı?
Tamam. Evet Gözde, seni dinliyorum.
Senin ortaklık anlayışın da benimki biraz farklıymış, öyle değil mi Melih'ciğim?
Ne gibi?
Daha açık sorayım. Başından beri ikili oynadığını bilmediğimi mi sanıyorsun?
Sende bir şey var ama söylemiyorsun. Bak ben şimdi derse gideceğim. Ama sonra konuşacağız, tamam mı?
Hı hı.
Deniz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Mesajlarıma cevap vermedin. Ben de haliyle merak ettim seni.
Görmedim herhalde.
Nasıl görmedin ya? Her zaman mesajlarımı görürsün. Bugün mü görmedin?
Şimdi derse girmem lazım. Sonra konuşsak.
Deniz, dur bak. Ya sen neden böyle davranıyorsun? Yani dün olanları konuşmamız lazım. Bak böyle geçiştirerek olmaz.
Bana da hak ver, olur mu? Bu konu beni darmadağın etti, farkında mısın?
Tamam haklısın. Ama konuşmadan da olmaz. Ben ilişkimize bir zarar gelsin istemiyorum.
Ben de istemiyorum Mert. Ama Gözde'nin istediğini kabul etmek hiç kolay değil.
O istedi diye yapacak değilim herhalde.
Sen değil miydin bana Gözde'nin yakamızdan düşmesi için bunu kabul etmeliyiz diye söyleyen? Sonuçta kızın isteği bu. Onunla bir gece geçirmek.
Arkadaşlar hadi derse.
Ben derse giriyorum.
Gözde, biz daha önce de konuştuk bunu seninle. Ben neden ikili oynayayım canım?
Vardır bir hesabın Melih'ciğim. Peşime adam taktığına göre.
Gözde, ben senin peşine adam filan takmadım.
Ah Melih'ciğim, sen eskiden daha güzel yalan söylerdin. Ben Ozan'ı tanımıyor muyum? Senin haberin olmadan hiçbir şey yapamaz o.
Ne alakası var canım?
Of! Sıkıldım artık, yeter. Sana güvenilmeyeceğini çok uzun zaman önce öğrendim ben.
Güven testimize ne olacak peki? Yani Pelin'i boşu boşuna kırmış olduk o zaman.
Aa, bakıyorum da bir anda vicdan sahibi olduk Melih Bey. Ona da Pelin'in talihsizliği diyelim. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Sen benim istediklerimi yap. Kimsenin canı yanmasın.
Hem bana güvenmiyorsun hem de sana yardım etmemi istiyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Çok basit. İstediklerimi yapacaksın. Çünkü elimde senin hiç hoşuna gitmeyecek bir sürü bilgi var.
Neymiş onlar?
Sen daha iyi bilirsin.
Ne istiyorsun?
Çok bir şey değil canım. Mert'le romantik bir gece için bu güzel evini rica ediyorum, bu kadar.
Ne görüyorsunuz?
Şşt, sessiz ol. Evet evet görüyorum.
Fincan daha soğumamıştı. Böyle oluyor mu?
Bu fincana gerek bile yok aslında. Üç harfliler. Ben her şeyi görüyorum zaten, karışma işime.
Kusuruma bakmayın, biraz heyecanlandım da.
Senin iki kızın var. İkisinin adında da U harfi var. Bir de A harfi.
Bismillah, bismillah.
Bunlardan biri akıllı, uslu bir kız. Öbürü deli fişek. Bunlardan birini pırıl pırıl bir gelecek bekliyor. Büyük olan sanki. Meşhur mu, zengin mi? Vallahi çok güzel geleceği.
Ay inşallah. Allah kem gözlerden sakınsın.
Bunun yanında biri var. Adında Z harfi olan biri. Bu senin kıza yeni bir kapı açacak. Işıklı bir kapı.
Zarife mi yoksa? Aman ondan ne hayır gelir insana.
Diğer kızın. Bir sıkıntısı var bu kızın. Babası. Senin kocan bunaltmış bu kızı. Zaten sen de onun için buradasın değil mi? Kocandan yana dertlisin sen de.
Ya kusura bakmayın. İş güç işte. Lafları bir türlü bitmiyor.
Ya Fuat, bir yanlış anlaşılma olmuş. Ayşegül Safı dün benim seni onunla tanıştırmak istediğimi düşünmüş. <laughs> Ne komik değil mi?
Anlamadım, ne demek o?
Ya işte Okan öyle söylemiş. E o da tabii insan sözlüsüne başka bir kız ayarlamaya çalışır mı? Böyle şey olur mu? Bu durumu babanlara söyleyeceğim diyor. Sen de yardım edersen durumu açıklığa kavuşturalım diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Tamam. Dün Ayşegül demek ki bana onun için öyle söyledi. Banu, sen beni başından atmaya mı çalışıyorsun?
Vallahi abi ben sana diyemedim ama durum biraz... yani hoş değil.
Bence de hoş değil.
Ay Fuat, sen de yani durumu bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Neyi bilmiyorum Banu, neyi?
Oo, Bay İspiyoncu da buradaymış.
Sana da merhaba Pelin.
Hiç konuşma. Melih'e gittiğimi anneme söylemişsin. Resmen ispiyonlamışsın beni. Meğer az satıcı değilmişsin sen de.
Ben yalan söyleyemem Pelin. Anneni arayacağımı söylemiştim.
Sana yalan söyle demedik. Görmezden gelecektin o kadar. Bunu bile beceremedin.
Belki de sen doğru söylemeyi becerememişsindir ha? Ne dersin?
Küstahsın işte, küstah.
Bak Pelin, yalan kar topu gibidir. Yuvarlandıkça büyür. Sonra başa çıkamazsın. Aslında ben sana iyilik yaptım ama sen bunun farkında değilsin.
70 yaşındaki dedeler gibi konuşma benimle.
İster inan ister inanma Pelin. Ama ben sana iyilik yaptım.
İstemez iyilik filan. Bir daha senden yardım da istemem zaten.
Yani içinde böyle yalan olacaksa isteme zaten. Hadi dersen.
Girmezsem ne yaparsın? Anneme mi söylersin yine?
İşte İkilez yaşarımız da geldi.
Özgür, sana ufak bir hediyem var. Ya hani şu öpüşme olayını çok büyüttüm ya. Kendimi affettirmek istiyorum.
Ya canım güldük geçtik, niye abarttın ki bu kadar?
Yok canım, abarttığım falan yok. Zaten ufacık bir şey.
Bunu ben giymeyeceğim herhalde.
<laughs> Yok yok. O benim için çok önemli bir tişört. İlk eylemimde giymiştim.
Öyle mi? Ne güzel. Ne ile mi?
Sevgi kelebeği için toplanmıştık. Ya tahmin edebileceğin gibi o da nesli tükenen bir çiçekti.
Çok anlamlı bir hediye, sağ ol. Yalnız bu seninle dalga geçme hakkımı elimden almaz, sana söyleyeyim.
Ya çok kötüsün Özgür. Hala doyamadın yani.
Arkadaşlar hadi film başlamak üzere.
Kurul niye iptal olmuş öğrenebildin mi Selçuk?
Yönetimden Aziz Hoca ile konuştum hocam. Yönetmelik çok açık. Okul dışından bir hocanın bulunması zorunlu, siz de biliyorsunuz dedi.
Peki dekanla görüşebildin mi?
Evet hocam, onun da görüşü kararın iptal edilmesi yönünde.
Tamam Selçuk, sağ ol, sağ ol.
Rica ederim hocam. Geçmiş olsun, dikkat edin kendinize.
Ay yine mi bu mesele? Yeter artık, kızacağım ama.
Ne demek ya şimdi bu, yine bu mesele? Ya ne yapayım ben? Tükürdüğümü mü yalayayım? Onu mu istiyorsun?
Canım geri adım at demiyorum ama sen de taktın mı takıyorsun.
Doğru ya, ben niye bunu düşünemedim? Ben Nurettin Hoca'yı arayayım. En iyisi bu.
Devam edeyim mi? Emin misin? Bir kadın var. Kocanın etrafında bir kadın var.
Kadın mı?
Ben kimseyi zorlamam Banu. İstemiyorsan açık açık söyle.
Evet, Ahmet amcayla konuşalım, bitsin bu iş.
Ay saçmalama Okan. Yani Fuat, seni ne kadar sevdiğimi bilmiyormuş gibi konuşuyorsun. Üzüyorsun bak beni.
Beni gerçekten seviyor musun?
Aşkım tabii ki seviyorum.
Neden beni seviyorsun?
<laughs> Çünkü sen dünyanın en yakışıklı, en zeki, en akıllı, en kibar erkeğisin.
Başka?
Ya of! Aşkın nedeni mi olurmuş Fuat? Seviyorum işte. Hem bak lütfen babana söyleyeceğim diyor. Ben seni başka bir kızla düşünebilir miyim? Sen buna inanabiliyor musun? Bak şimdi şu Ayşegül'ün yaptığına. Sözümle aramı bozacak. Ayşegül'den. Ben de birazdan onu arayacaktım zaten. Biz Okan'la birlikte sinemaya gidiyoruz şimdi. Sen de Fuat abimle gelmek ister misin? Sen Okan değilsin.
Evet. Ben Serkan. Okan'ın ikiz kardeşiyim.
Sen hala Gözde'ye karşı bir şeyler hissediyor musun?
Mert'ten sonsuza kadar vazgeçmek için tek bir şey istiyorum.
Oo. Gözde sen iyice uçmuşsun ha. E tabi bu kadar dizi izlemenin sonu bu tabi. Herkese ahlaksız teklif değil mi?
Niye? Mert'le Deniz'e şöyle siyah bir gece yakışmaz mıydı?
Yakışır yakışmasına ama onlar bunu hayatta kabul etmezler.
Sen orasını merak etme. Kabul edecekler.
Nasıl becereceksin acaba bunu?
Orası da meslek sırrı. Biliyorsun. İsteyip de elde edemediğim şeylerin sayısı 0.
Ya öyle.
Neyse. Sadede gelelim. Evinin bir gecelik kirası için ne istiyorsun?
Bu yaptığına inanamıyorum Zafer. Resmen rezil ettin beni. Yerlerdeyim herkesin gözünde.
Abartıyorsun Pelin, ben sana yardım etmeye çalıştım.
Yardımmış. O fosille bir oldunuz işte.
Fosil değil o, hoca.
Fosil işte fosil. Hem hoca bana sordu soruyu. Sana ne oluyor? Ha bir de yakalanınca o zaten bilemez dedi. Şaka gibisin yani.
Bilemeyecektim, ben de söyleyeyim dedim.
Hadi oradan be. Ben biliyordum cevabı.
Ha, bildiğin için tavana bakıp durdun değil mi? Tavanda yazıyor çünkü cevap.
Ha pardon. Cevap senin tarhana kokulu kitaplarında yazıyordu doğru. Ama kusura bakma. Ben açıp bakamadım. Midem kaldırmıyor tamam mı? Pis taşralı.
Şımarıksın Pelin, çok şımarıksın. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum ama sen...
İstemez yardım filan. Bir daha bana ders de verme istemiyorum. Artık simit mi satarsın, ayakkabımı boyarsın senin bileceğin iş.
Ben emek veriyorum, emek, anladın mı? Gerçi sen ne anlarsın? Sen anca babanın parasıyla caka satarsın. Aslına bakarsan sen züppenin tekisin biliyorsun değil mi? Zaten anlattıklarımın hiçbirini anlamıyorsun bile. Tek yapabildiğin giyinip süslenmek ve erkekler için ağlamak.
Bu kadın kocanın etrafında bu aralar. Evli bir de çocuğu da var.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Kazım.
Bu kadının kocası da çok dertli. Sen de bu kadınla görüşüyor diye dertlisin. Kocan pek bir seviyor bu kadını.
Boyun posun devrilsin Kazım.
Bu kadının evine girip çıkıyor kocan. Eli de bol, yediriyor, içiriyor. Kadın pek mutlu.
Utanmıyorsun değil mi çoluk çocuğun rızkını bunlar etmeye? Allah seni ıslah etsin Kazım.
Senin kocan bu kadın yüzünden işinden ayrılmak isteyecek sanki. Paranız, pulunu, suyunu çekecek. Dedim ya, gerçekleri öğrenmek acı gelir bazısına. Ama sen de haklısın. Zordur aldatılmak.
Tamam Özgür, gülme artık, yeter.
Ya nasıl gülmem, bu kadar olur.
Tamam, olabilir. Hayat bu. Sinemada hayatın beyaz perdeye yansıması değil mi?
Vallahi inanamıyorum ya, hala inanamıyorum.
Özgür, yeter ama çok abarttın.
Ben mi abarttım? Sen beni nasıl bir filme getirdin biliyor musun? Ya kız başka birisini öpüyor, film boyunca adama bunu nasıl anlatacağını düşünüyor. Sana da bu konu bir yerden tanıdık gelmiyor mu?
Anlaşıldı. Bu konu öyle kolay kolay kapanmayacak.
Gençler nasılsınız? Bakıyorum keyifler gıcır ha? Disko.
Ya sorma.
Az önce bir film izledik de.
Özgür, lütfen.
Mehveş'cim ne oldu? Sen yine bir triplerdesin. Ay pardon. Omzuna dokundum. İnşallah bu sizin ilişkiniz açısından bir sorun teşkil etmez kuzen. Ne dersin? Kurtulacak mı ilişkiniz?
Vallahi omuz falan biraz zor işte.
Geri zekalılar.
Ya Mehveş geyik yapıyoruz.
Kız vallahi kırık ya. Kırık bu kız ya.
Abi ben de gideyim peşinden, yoksa bana küsecek.
Sağ olun hocam. Sağ olun, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bir gelişme mi var?
Kararın değişme ihtimali var.
Yok artık Gözde. Yani benim evim senin garsoniyerin mi canım?
Ama bu ev bir garson yer sayılır sonuçta değil mi Tilkicik? Hem sen öyle kullanmıyor musun ki?
Olmaz Gözde, olmaz. Ankara'da istediğin otelde kalabilirsin ama benim evim olmaz. Hayır. İstemiyorum, olmaz.
Bravo yani. O kadar aşağılamaya rağmen Pelin hala seni arayabiliyor. Formundan hiçbir şey kaybetmemişsin demek ki. Bakmayacak mısın? Küçük sevgilinle benimle iş konuştuğunu söylersin ha? Kabul etmeli. Biz seninle aynı hamurdanız. İyilik bize fazla gelir. Sen paşa paşa benim dediğimi yap, evini bir gece bana ayır. Yoksa kirli çamaşırlarını bir bir ortaya dökerim. Sonra kaçacak delik ararsın, haberin olsun.
Allah kahretsin.
Mert, bugünkü davranışım için özür dilerim. Fazla tepki gösterdim galiba. Madem Gözde'den kurtulmanın tek yolu bu, git ve onunla bir gece geçir.